İngiltere'ye bakalım bir de. Biliyorsunuz koronavirüse karşı çok tartışılan sürü bağışıklığı stratejisinden vazgeçti. Tedbirlerini arttırdı. Çünkü can kaybı 281'e, vaka sayısı 5000'den fazlaya çıktı. Henüz ulusal sokağa çıkma yasağı yok. Evde kalın tavsiyesi devam ediyor. Okullar ve eğlence mekanları kapalı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson bu arada İtalya'nın sadece 2-3 hafta gerisindeyiz dedi. Ve gerekmesi halinde daha sert tedbirlere de yeşil ışık yaktı. Londra'dan gazeteci Nida Dinçtürk şimdi karşımızda. Evet, giderek önlemlerini sertleştiren, sonuçta strateji değiştiren bir hükümet var İngiltere'de. Hafta sonu mesela nasıl geçti? İngilizler evinde kaldı mı?
Aslında kalmadılar. Çünkü hafta sonu oldukça güneşli geçti ve aslında güneşli hava İngilizler için kırmızı çizgi diyebiliriz. Diğer taraftan resmi bir karantina ilan edilmediği müddetçe burada karantinaya alınmak insanların inisiyatifine bırakılmış oluyor. Haliyle insanlar kendileri karar veriyorlar evde kalıp kalmamaya ve hafta sonu tercihlerini dışarıda olmaktan yana kullandılar. Aynı zamanda burada bir market talanı sürüyor yaklaşık bir haftadır. Marketlerde sosyal mesafeye dikkat etmeden çok yoğun bir şekilde alışveriş yapıyor insanlar. Hafta ortasında Başbakan Boris Johnson tedarik zincirimizde bir sorun yok, lütfen makul olun ve herkesin ihtiyacı olanları almasına fırsat tanıyın demesine rağmen tuhaf bir telaş havası var aslında şu an Londra'da. Aslında Londra'da değil, sadece İngiltere'nin diğer kentlerinde de hafta sonu bu anlamda yoğundu. Ve market.
Siz en son ne zaman çıktınız dışarı?
Ben önce çıktım. Ben de alışveriş çıktım. Çünkü gerçekten geçtiğimiz hafta boyunca ben de hiçbir ihtiyacımı alamamıştım. Eşim dün çıktı. Evimizin yakınında bir park var. Orada koşu yapmaya gitti. Normalden daha büyük bir kalabalıkla karşılaştığını söyledi. Aslında biraz İtalya'ya dönüyoruz bu noktada. Biliyorsunuz İtalya'da artık çıkmayı bile yasakladı. İnsanlar bunu bir dışarı çıkma bahanesi olarak kullanıyorlar şu an.
Belki siz de izlediniz. Hani İtalyan bir belediye başkanının yalvarırcasına
Evet. Evet.
duyuyorsunuz değil mi beni? Evet, yalvarırcasına sesleniyor. Diyor ki 20 yıldır diyor ben koşuyorum. 3-4 tane koşu yapanı zor görürdüm. Şimdi hepiniz koşu aşığı oldunuz diyor mesela. Ve bir kez daha işte evlerine kuaför çağıranlar, evlerinde parti verenler. Yani aslında dünyanın pek çok ülkesinde, Türkiye'de dahil buna aslına bakarsanız aynı tepkileri görüyoruz. Ne oluyor yani, ne diyorlar? Yani sizin dikkatinizi çeken oradaki uzmanlar açısından da soruyorum. Bana bir şey olmaz mı diyor? Gençler mi yapıyor özellikle bunu? Nedir orada sorun, nedir sizce?
Ya aslında sadece gençler yapmıyor. Biliyorsunuz en büyük risk grubu olarak yaşlıları açıklamalarına rağmen Türkiye'de olduğu gibi Londra'da da biz çok sayıda yaşlıyı dışarıda görüyoruz. Sosyal mesafeyi anladıklarını düşünüyorduk fakat hayır, parklarda yan yana oturarak kahvelerini içiyorlar, sohbet ediyorlar. Gözle görülmeyen şeyden korkmadıklarını düşünüyorum ben. Diğer taraftan burada market talanı konusunda ben bu hafta bir uzman psikolog danışmanla konuştum. Yani sokağa çıkmaktan korkmamalarına rağmen neyden korkarak bu insanlar delicesine stok yapıyorlar dediğim zaman biraz aslında genetik tecrübe aktarımından bahsetti ve gene mesele şu noktaya geliyor. Yani bu insanların geçmişinde çeşitli savaş ve farklı ülkelerden gelenler için darbe koşulları var. Kendilerini bir tehlikeye karşı korumaları gerektiğini biliyorlar. Fakat gündelik yaşamlarını sürdürmekten geri kalamıyorlar. Çünkü o anormalliğe adapte olmakta zorluk çekiyorlar. Diğer taraftan hükümetlerin başta da söylediğim gibi karantina meselesini bireysel inisiyatife bırakmış olması burada bir kafa karışıklığı yaratıyor.
Evet. Temel sorun bu galiba. Çin de ısrarla hemen her ülkeye ne kadar hafif tedbirler aldığını söylüyor. Çok katı bir şekilde davranması gerektiğini söylüyor. Ama gidişat sanki İngiltere'de de değil mi bir sokağa çıkma yasağına doğru gidiyor. Ne dersiniz?
Öyle oldu çünkü bu hafta Boris Johnson'ın peşinden Londra Belediye Başkanı Sadık Khan şöyle bir açıklama yaptı. Twitter hesabından Londralılara seslendi. Çok iyi bir sebebiniz olmadığı müddetçe dışarı çıkmayın. Çok önemli bir işiniz yoksa işe gitmeyin. Eğer bu önlemlere uymazsanız insanlar ölebilir dedi. O tweetinin altında Londralılardan şu tip yorumlar geldi ve aslında haklılardı da. Neye göre çok iyi bir sebep, kime göre çok kritik bir iş? Çok afaki ifadeler bunlar.
Evet.
İster istemez gerçekten çok spesifik açıklamalar yapmak zorunda kalacaklar ve çeşitli yasaklar koymak durumunda kalacaklar. İngiltere çok adım adım gidiyor. Önce okulları kapattı. Çarşamba günü okulların kapatılacağını açıkladı. Cuma günü restoran ve pubların kapatıldığını söyledi. Hemen peşine de bir ekonomi paketi açıkladı. Belki de böyle bir bekleyiş içerisinde. Yani yasaklarla beraber insanları cesaretlendirecek açıklamalar da yapabilmeyi bekliyorlar diye düşünüyorum ben.
Peki. Gazeteci Nida Dinçtürk Londra'dan karşımızdaydı. Teşekkür ediyoruz. Dikkat edin kendinize. Sağ olun. Saat başında yine özellikle koronavirüsle mücadele sürecindeki son durumu aktarmak üzere yine buradayız.